Tire. Dur bakalım tire. Tire. Tamam, unutturmayın arkadaşlar, bakacağız. Yolumuz devam ediyoruz arkadaşlar. Şu anda buradayız. Daha bir yere ayrılmışlığımız yok. Tire'ye yeni bakmışız arkadaşlar. Dün bakmışız herhalde. Yok. 17 Eylül'de bakmışız tireye. Tireye 17 Eylül'de bakmışız. Ne demişiz? Hatırlamıyorum tireyi, o yüzden bakacağım. Tireye demişiz ki 5.55 ve yukarıda 6.40 var demişiz. Yani aşağının önlemini almak gerektiğinden bahsetmişiz. Çünkü aşağıya fazla rakam yazmışız. Herhalde öyle. Bir bakalım. Ne demişiz, ne olmuş? Tire. Ha, aşağı gelmiş. Bak 5 liraya kadar demişim. 5 liraya gelmiş herhalde, yukarı mı çıkmış? Hatırlamıyorum ki şu anda. 5 lirayı görmüş ama yukarı çıkmış. 6.40 varmış bunun. 6.40. 6.40 yukarıda görürse 6.40 o kadar. Başka bir şey görememişiz. Yani bu trendde şu anda 5.55 6.40, yani bu trend içinde dönüyor. Trende bir değişiklik yok. 7 lirayı görmüş. Görmüş mü? Görmüş. Çünkü endeks yükseldi. Endeks primini de yapmış olabilir. Yani trendin direnci yükselmiş olabilir. Ona bir şey diyemem. Bir bakalım ama. Çünkü burada yani burada hareket ediyor. Trenin bir son durumuna bakalım. Bir değişiklik var mı? Ya, trende şöyle bir şey var arkadaşlar. Yani burada spekülatif hareketler var. Biliyorsunuz ben katmıyorum o hareketleri. Trenin şöyle bir trendi var zaten. İşte aşağının önlemini almak lazım. Şu anda bu trendde devam ediyor. Bir bakalım. Zayıf şu anda bak. Destek almak istiyor. Destek alırsa nereye alır? Ona bakalım. Yani destekte gibi de görünüyor ama güven vermiyor. Yani şurada desteği var. Buraya kadar önlem almak lazım. Bir burası var. Yani şu anda problem yok ya. Trendinde aslında bu. Trendinde aslında sıkıntı yok. Yukarıda tabii ki de ileride görebileceği seviyeleri var ama şimdi mevcut endekse göre de bu hisse zirve yapmıştı. Şimdi buradaki düzeltmelerini yapıyor yani. Buradaki düzeltmelerini yapıyor. Dolayısıyla çok da bir şey söyleyemiyoruz. İleride var, hedefleri var. Şurada bak, şuraya takılmış, görüyor musun? Buraya takılmış. Şurada aslında şurayı yapmış. İleride gidebileceği seviyeleri olmasına karşılık aşağıda destek seviyeleri var. Tabii endekste ciddi bir problem olmadığı sürece, endeks iyi olduğu sürece daha doğrusu her zaman daha fazla yukarıda yapabileceği hedefleri var ama şimdilik düzeltme yapıyor şu anda. Şu anda düzeltme yapıyor. Yani konu bu. Burada zaten şu üçgen içinde hareketlerine devam ettirecek gibi.
Ya endeks şu 119'ları 120'leri kırıp yükselse bir şeyler iyiye gidecek de şimdi endeks kırmadığı için ben de pek bir şey söyleyemiyorum. Şimdi söyleyebileceğim tek şey aşağıda gelebileceği destek seviyelerinin önlemini almak lazım. Yani şimdi şurada çizdik burayı işte. Şurada bir destek seviyesi var. Bir de şurası var işte. Ben grafikte şimdi değişiklik yaptım da bu da değişti sonuçta. Şöyle bir gelebileceği seviyeleri var. Evet. Kayabileceği seviyesi var. Şimdi bunu günlüğe çevirelim, bir daha bakalım. Zayıf görünüyor. Kayabileceği seviyeleri var. Evet, burada ileride görebileceği bir seviyesi var. Şurası. Yani burada aşağının önlemini alıp yukarıdaki direnç seviyeleri o şekilde beklenebilir. Şimdi şu anda aşağı önlem almak lazım. Tepki yükselişini yapmış. Burada bir gelebileceği seviyeden bahsettik. Orayı bir yazalım bir daha. Bulalım da yazalım bir saniye. Ufak tefek seviyeleri var. Burası yüzde kaç? Burada bak direnç yapmış. Tepki yükselişi yapmış. Direnç yapmış. İşte aşağı tekrar kayabilir. %2, %2,5 falan diyor. Şöyle bir de grafiğe şu açıdan bakalım. Evet. Biraz endeksin şeyi var ya. Endeks şu kırmadı diye. Biraz sıkıntı yaşıyoruz açıkçası. Bir saniye biraz çizeceğim buraları. Karıştıracağım biraz. Yani şayet o %2'de endeksle alakalı bir problem olursa, endekste düzeltme vesaire gibi durum olursa o zaman tabii ki de daha aşağı gelebilir. Zaten baskı var hissede. Yani şu anda bu hisse arkadaşlar buradayken zirvesini yaptı. Şimdi düzeltmesini yapıyor. Düzeltme boyutu biraz abartıldı. Çünkü baskı var hissede. Hissede başka var. Baskı var, bir şeyler var yani hissede. Anladınız siz onu. Yani bakalım %2 nereye denk geliyor. Ufak ufak not alalım. Yani şurada bir desteği var. Hemen altında kötü yerde. Buradan döndü döndü. Burası da 7 liralar. 7 liraları destek yapmış. Mevcut endekse göre. Mevcut endekse göre 7 liraları destek yapmış. 7 lirayı yazalım. Bir de ben orada bir şeyler daha gördüm bir saniye.
Şimdi bakın burada bir trendi var değil mi? Şimdi burada güçlü bir desteği var. Burası güzel destek. Çok güzel destek. Buraya kadar önlem alınmalı bence. Evet. Şuraya kadar. Oraya da bir bakalım. Burası güzel destek. Niye biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi bakın burada bir trend çizdik değil mi? Bu trend biraz uzarsa, bu iş uzarsa, endekste de iyileşme olmazsa, hatta kötü olursa bu trend biraz daha uzayabilir süreci. Süreci uzayabilir. O zaman işte dediğim seviyeler de buralara geliyor. Bakın. Ne demişim ben? 5.50 mi demişim? Değil mi? 5.50 ve 5 mi demiştim? Ne demiştik? Bir saniye. Onu hatırlayalım bunu. 5.50 ve 5 bakın. Evet. 5.50 ve 5'i söylemişiz. Bence şöyle yapacağız. Şimdi 7 lirada destek yapmış. Güzel mi? Güzel. Ama performansı zayıf. Zayıf olduğu için bu trendde devam etme isteğini devam ettiriyor gibi algıladım ben. Şurada ne görünüyor? Oraya yazacağım. Bir de şurayı da yazacağım ben bir saniye. Bana güven vermedi bu hisse. %6. %6 nereye denk geliyor? Burası güzel destek. Fena değil. 6.70 orayı da yazacağız. 6.70'e kadar kayabilir. Yani mevcut endekse göre bu seviyeler düzeltme seviyeleri. Şimdi burayı yazdık. Tamam, burada sıkıntı yok. Şimdi 6.70'i yazdık. Onda neye istinaden yazdık arkadaşlar? Burada güzel alıcısı gelir diye yazdık. Anlatabiliyor muyum? Şurası. 6.70 herhalde değil mi? Bir daha bakalım. Ha, daha aşağısı da varmış spekülatif olarak. 6.30'a kadar var. Bir bakalım. 6.30 burada niye görünmedi? 6.30 niye görünmedi burada? Haftalığı açalım. Haftalıkta görünüyor. Bir saniye. O zaman bir ufak tefek çizimde şey olabilir arkadaşlar. Bir saniye. Teyit edeceğiz. %13 görünüyor. Evet. Biz burada sanırım şey yaptık arkadaşlar. Günlükte yanılttı işte bakın. Günlükte yanılttı bizi grafik. Ama iyi ki sonradan kontrol ettik. %13 burada da gözüküyor. Bence şu da şu şekilde. Günlük yanıltıyor. Evet. Ya burası söz konusu değil ama %13 söz konusu arkadaşlar. Burası da zaten %13'ü kesiyor hemen hemen. Bence %13. %13 de burada zaten burayı veriyor. Evet %13 veriyor. Bakın %13. Bence 6 20'ye kadar önlem almak lazım. Yani spekülatif olarak görebileceği yer burada alıcıyla karşılaşabileceği bir yer. 6.20'yi de yazalım arkadaşlar. Evet. Şu anda bunlar görünüyor. Başka bir şey görünmüyor. Şimdi 6.7, 6.70 ve 6.20'ye kadar spekülatif olarak önlem almak lazım. Yukarıda da ne dedik arkadaşlar? Yukarıda görebileceği direnç noktası var. Ona bakacağız şimdi. Tamam, trendi bulduk. Trend bu şekilde. Şurası işte arkadaşlar. Şunları kaldıralım. Şimdi bulduk trendi. Tamam. Şunları kaldıralım. Şimdi yukarıda trendi bu arkadaşlar. Şu anda bu trendde aşağıda gelebileceği güçlü destek seviyesi şurası. Yani belli olmaz. Şuradan da dönebilir. Bakın şurası. Ve buradan da yukarıya yaparsa tepki alımı arkadaşlar ne olabilir? %40'a kadar olabilir gibi görünüyor. Aşağının önlemini alırsın. Yukarıda o şekilde hedefleri beklenebilirsin. Beklenebilir gibi görünüyor. %40 mı dedik oraya? Evet, %40 tepki alımıyla %40'a kadar gidebilir. Niye? 6.40'ın üstünde kalmış çünkü. Benim söylemiş olduğum direnç seviyesinin üstünde kalmış. %40'a kadar yükselebilir diyor. 9'lar civarı. Pardon. Düzeltiyorum pardon. Onlar civarı. Yani onlar civarı yükseliş yapabilme kapasitesi var. Endekse de bakarsınız. Endekste de bir problem yoksa mevcut seviyesini kırarsa bu tip hareketler yapabilir. Şu anda benim görüntülediğim bu. Başka da bir şey yok. Yani şurayı direnç yapmış arkadaşlar işte. Anlayacağınız durum bu. Yapabileceği kapasitesi bu. Gelebileceği kapasitesi bu. Şuraya falan gelirse burası da alım fırsatı olarak değerlendirilebilecek yerler. Bakalım orası yüzde kaçmış? Yani gelirse şayet. %35. Zaten doğrudur. %35, %40. Yani hemen hemen eşit. O %35'i ben %35'i yazacağım arkadaşlar. Oraya eğer şayet oldu ya geldi. Oralar değerlendirilebilecek yerlermiş. Orası kaça denk geliyor? 4.60'lara denk geliyor. Bu benim için şey, şuradaki hareket işte. Şuradaki hareketi tekrar yaparsa şuradaki kaymayı alım fırsatı olarak değerlendirilebilecek yer olduğu için ben orayı da yazayım. Orası da bulunsun. Evet, orayı da bir yazalım. 4.60. Hisse böyle vallahi. Çok enteresan bir hisse. Ya baskıda olan bir hisse arkadaşlar. Manipüle ediliyor olabilir. Öyle bir izlenimi var. O yüzden aşağının önlemlerini almak lazım. Bu tip hisseler böyle hisseler yani. Yukarıda da ne dedik? 10 liralar görünüyor. Evet. 10 lirayı yazalım. Zaman alabilir biraz. Evet. Çünkü burada direnci var. Burayı da kırması lazım. 7.40. 7.40'da da direnç yapmış. 7.40'lar civarı. Evet. 7.40'ı kırar. Üstüne kapanış yaparsa gidebileceği seviyeleri var gibi arkadaşlar. 7.40'ı da yazalım buraya. Tire bu şekilde. Zaman isteyebilir. Biraz sabır isteyebilir yani.